Muz elbette ki bizim için e, herhalde artık sıradan marketlerde her yerde var olan bir gıdamızdır. Ama bunu tüketirken lütfen elbette ki yani birazcık e, o e, sarartılmış muzlarımızı değil de belki de yeşil muzlarımızı tespit edelim. Onları bir elma ile sarartmayı deneyelim. Çünkü bir muz kasasının içerisine bir tane elma koyduğunuzda çok güzel bir şekilde kendisi de sararmaktadır. Bunun için ekstra bir kimyasal kullanmaya veya gaz kullanmaya ihtiyaç yoktur. Bununla birlikte muzumuzun kalp sağlığı açısından çok değerli bir gıdamız olduğunu farkında olalım. Aynı zamanda lifli bir gıda olduğu için, tokluk hissi verdiği için yani bir kilo kontrolü mekanizmasında veyahut da özellikle yani kilonun dizlere bir yük olarak, kalçaya bir yük olarak bindiğinin e, farkında olduğumuzda bizim için hani kişinin birazcık o kilosunu, çekisini, üstündeki fazlalığı atmak için önemli bir yardımcı aracımızdır. Aynı zamanda bağırsakların çalıştırılması, bağırsakların lifli gıdalarla çalıştırılması önemli olduğu için bu durumda da muzumuz bizim için önemli bir lifli gıdamızdır. Aynı zamanda da artrit gibi, romatoid artrit gibi hastalıklarda antioksidan kapasitemizin yükseltilmesinde önemli yine bir aracımız veyahut da bir gıdamızdır. Bu sebepten dolayı hem genel olarak kalp dolaşım sistemi açısından hem bağırsak sisteminin sağlığı için lütfen muz tüketelim ama mümkün olduğu kadar o sarartılmış muzlardan ziyade yeşil muzları bizim o yetişen memleketlerden, oradaki işte kişilerden, çiftçilerimizden talep edelim. Onları kendi elmamızla sarartaraktan tüketelim.